Merhabalar, hoş geldiniz. Esselamu Aleyküm. Ee, şuralara şuralara çok güzel dekorlar aldık. Şuralara şuralara, şu bölgelere.
Gümüş gümüş.
Ee, şöyle soldan soldan. Ee, evet ama odamıza uygun değilse evde bunun söyleyelim gold rengini yollasınlar.
Tamam, hemen bir milyon yollasınlar hocam.
<laughs> Bir milyon yollasınlar. Ee, evet biliyorsunuz YouTube kanalımız yüz bini geçtikten sonra şöyle gümüş rengi bir plaket yolladılar sağ olsunlar. Zahmet etmişler, mahcup ettiler. Hiç gerek yoktu. Yani e, bundan sonra artık yüz bin üzerinden YouTube kanalımız devam etmekte. Tabii ki sizlerin de sayesinde İnşallah hak edişi olan herkese ulaşabiliyoruzdur. Ee, bugün yine bir söz videosuyla birlikte sizlerle muhabbet edeceğiz. Şöyle bir şey paylaşmışız yaklaşık altı gün önce. Dışarıdan çok görünen bir şey aslında içeride hiç yoktur. Yani bu ne demek? Aslında görünen şey görünüyor değil midir? Aslında yok olan şey nasıl görünüyordur? Ee, bu bizi yıllarca bir illüzyona sokan bir duygu durumu mudur? İnsan neden kendisinde hiç olmayan şeyi çok fazlaca göstermek ister? Veya mantık yolculuğunda bunun açıklaması nedir? İlahi ses sistem böyle bir şeye neden izin vermiştir ve fazlasıyla kullanıyoruzdur? Ee, işte burada da hiç bilenle bilmeyen bir olur mu ayetinin aslında tam da karşısındayız. Yani bilen ve bilmeyeni ayırt eden şey nedir? Bilen kişi görünene değil hakikate bakar. Bilmeyense görünene bakar ve bu yüzden bilen ve bilmeyeni ayırt etmek için Allahü Teala'nın bence koyduğu sırlı bir matematiktir bu. Biraz örneklendirmeyle gidelim. Ee, çok daha net bir şekilde oturacağına eminim. Aslında hepiniz hayatınızda dönem dönem buna defalarca şahitlik ettiniz. Ee, nasıl oldu derseniz, işte biriniz bir evlilik görüşmesinde buna şahitlik ettiniz. Biriniz bir, e, bir yer kiralarken, bir araba alırken, biriniz işte bir e, tatile giderken e, bunu defalarca şahitlik ettiniz. Peki nasıl oldu bu? Özellikle ben e, genç kızlara şunu söylüyorum. Aslında genç erkeklere de söylemiş olayım buradan. Bir evlilik görüşmesine gittiniz. E, karşı taraf kendini tanıtacak. Siz kendinizi tanıtacaksınız. İlk on dakika içerisinde kendisi hakkında kurduğu ilk cümlelere bakın. Ben çok dürüst bir insanım. Dıt.
<laughs> Eğlendi.
<laughs> Dürüst değil. Ben çok merhametliyim. Dıt. Elendi. Ben çok e, saygılıyım. Senin özgürlüğünü kısıtlamam. Çok kıskanç.
İlk başlarda verdiği anekdotlar aslında senin onu neden eleştireceğini bildiği konulardır.
Yani kendinin farkında.
Çok iyi biliyor da bu, bu, bu planı bilerek yapmıyor insan. Bu artık otomatiğe bağlanmış.
Hmm.
Yani o çocuk da orada onu neden yaptığını bilmiyor. Yıllar sonra diyecek ki ya evet öyle dedim ama ne yapayım?
Ben de böyleyim.
Ne yapayım yani ben o anda öyle olduğumu düşünüyordum veya e, o zaman işler başka veya köprü geçene kadar sana böyle diyeceğim dedim tabii ki gibi e, erteleyebilir, yani seni geçiştirebilir. Ama şunu bilmen lazım ki bir insan, sen de öylesin, herkes öyle. Ama özellikle kendini e, daha iyi göstermek istediğin yerler. Şimdi Sevde, sana desem ki kendini olduğundan daha farklı birisi olarak bana göster desem, anlatarak desem.
<laughs> Birçok şey çıkar. Örnek vereyim mi?
Yani bir tane örnek istiyorum. Çok böyle özel mahrem bir şey olmasına gerek yok. Kendini olduğundan bana farklı gösterecek bir özellik söyle.
Hmm. Çok sabırlıyım diyebilirim.
Neden sabırsız olduğun konuda yalan söyledin? Neden mesela olumlu bir şeyini olumsuz söylemedin?
Çünkü ben de <laughs>
Gördün mü? Aslında bak kendini olduğundan farklı dedim. Kendini olduğundan daha iyi demedim. Ve sen istemsizce negatif bir özelliğini bana pozitif söyleyerek kendini daha farklı.
Evet.
Çünkü insan e, hep daha iyi halini ister. Daha iyi halini görmek ister, daha iyi halini yaşamak ister. Aslında Allahu Teala da kulundan bunu istiyor. Yani hep daha iyisi, daha iyisi, daha iyisi, daha iyisi. Ve biz de bunu içten içe gizliden gizleyebiliriz. Ya kendini hadi bana şu an olduğundan farklı göster dediğimde işte aslında ben çok sabırlı bir insanım dedin. Çünkü bizler eksikliklerimizi çok net biliriz. Başkası söylediğinde rahatsız olabiliriz ya da savunmaya geçebiliriz.
Hı hı.
Ee, ama iç dünyamızda çok iyi biliriz hangi duygularımızda bizim imtihanımız var veya direncimiz var, oraları aşmalıyız.
Kesinlikle.
Ve bir, bir insan bizi sevsin, kabul etsin istiyorsak ilk orada.
Belki kötü bir amaçla değil yani.
Kötü bir amaçla değil, hayır hayır, hadi ben bunu kandırayım, oturayım da işte evliliğe kandırayım, sonra onun hayatıyla oynayayım.
Hı hı.
Hayır, böyle planla kimse gitmez. Herkes sevinçle, heyecanla gidiyor öyle yerlere. Ama e, muhtemelen buradan problem yaşayacağımız dediğimiz şeyleri baştan elemek istiyor insan.
En azından beni böyle tanımasın, bilmesin.
Aynen, yani yepyeni bir sayfa açıyorum hayatıma. E, beni eksikliklerimi fark etmeden, o benim eksikliklerimi fark etmeden ben o eksiklikleri eleyeyim.
Hı hı. Peki değişme ümidi var mıdır insanın içinde? Bunu anekdotu söylemeyerekten.
Yani mesela ben e, ha tabii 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 umudu var yani.
Belki ileride böyle olmam hani. Sabırlıyım.
Ben kendimi böyle tanıtayım. Bu insanla yeni bir sayfa açayım. E, e senin için sabırsız diyorlar. Onlara sabırsızım canım. Onlar benim sabrımla oynuyorlar. Sen öyle yapmazsın ki. <laughs> Sen yapar mısın? Yani işte orada insan kendini kandırmakta. Aslında karşı taraf da bu konuya çok kanmakta müsait. Mesela şöyle, işte bir erkek kız kardeşlerine kavga ediyor. Annesine sesini yükseltiyor ama sana çok tatlı tatlı konuşuyor. Ay onlarla anlaşamıyor ama benimle anlaşır diyorsun. Benimle anlaşıyor diyorsun. Hayır, sen, onlar şu an daha yakın, sen daha uzaktasın. Sen de o yakınlık mesafesi halkaya girince sen de payına düşeni alırsın hayatım, merak etme.
Hı hı.
Ee, bu hikaye böyle arkadaşlar. Dışarıdan bir şey çok görünüyorsa dedik değil mi? Normal görünüyorsa demedik bakın, çok görünüyorsa. Çok görünüyorsa emin olun bu içeride çok azdır. Mesela e, çok gülen insanlara bakın. Çok neşeli, çok kahkaha, her yerde şakacı, her yerde gülen, her yerde neşe, hiç negatif bir şey yok, hiç ağlamak yok. E, bilin ki bu insanlar iç dünyasında çok yalnız, çok öfkeli, çok e, kırgın, kırılmış e, ve belki de kendinden nefret eden, insanlardan nefret eden bir insan haline de dönüşmüş olabilir. Ama yüksek ihtimalle dışarıda bunu çok gösteriyorsa aslında bir şeyi gizlemek istiyordur, bir acısını gizlemek istiyordur, bir açığı kapatmaya çalışıyordur. Veya çok sinirli insanlara bakın, çok bağıran, çok öfkeli, herkese çatan, herkesi böyle hırpalamaya çalışan, aslında e, iç dünyasında hiç o kadar güçlü bir e, duygu yoktur. Çok şefkate muhtaç, çok acınası, e, çok yalnız, çok da e, ilgiye, şefkate, e, bu acizliğin içerisinde yalnızlığa düşmüş bir insan halinde onu görürsünüz. Yani dışarıdan bir şeyin çok görünüyor olması onun hakikatte çok olduğu anlamına gelmez. Mesela sürekli insanlara yardım yapan, insanlara paralar dağıtan, işte gıdalar dağıtan, evdeki eşyalardan dağıtan ama sürekli bir şey ihtiyaç gözeten bir insan, artık abartmış seviyede söylüyorum tabii ki, dengesini söylemiyorum. Bilin ki kendisine hiç yardımcı olamıyordur. Veya çok cimri bir insan, çok tutmak isteyen bir insan, bilin ki aslında dilini hiç tutamıyordur. Kalbini hiç tutamıyordur. Bir eksiği insan diğer yerden kapatmak ister. Çok güzel görünen bir kadın, işte özellikle kaşlarını, gözlerini yaptırmış, estetikler yaptırmış, rengarenk boyanmış, işte saçlarını şekilden şekile, özellikle güzel olmak için birçok işlemden geçmiş bir insan, bilin ki kendini çok çirkin buluyor ve yetersiz buluyordur. Bu eksikliğini kapatmak için bunlara ihtiyaç duyuyordur.
Veya çok bakımsız, kendine hiç özen göstermeyen, kendini insanların ne düşündüğünü hiç önemsemeyen bir insan çok mütevazi görünür ya, aslında iç dünyada benden başka hiçbiriniz önemli değilsiniz diyordur. Ne görüyorsanız görün. Burada sadece ben önemliyim, benim ne düşündüğüm önemli. O mütevaziliğin altında çok ciddi bir kibir ve ego vardır. Bir şey dışarıdan çok fazlaysa içeride hiç yoktur. Mesela bir ev alacaksınız. Evin daha bahçesinden, işte sitenin bahçesine girer girmez bir şaşa, bir gösteriş, işte bir avantgardlar, bir şelaleler, bir salonlar, işte spor salonları, yüzme havuz salonları, ama evi tuttuğunuzda anlarsınız ki o konfor, o rahatlık, o lüks bu evin içerisinde hiç yoktur. Hayat bir denge gereği de, siz de vücudunuzla, ruhunuzla bir denge gereği de bunu bir yerden aşırılaştırdığınızda diğer yerden mutlaka azaltırsınız veya bir yerden çok azsa bir yerden aşırılaştırma ihtiyacı hissedersiniz. Aslında biz bunu az olan şeyin daha kıymetli olduğunu, işte küçük görünenin aslında büyüğe bir yolculuk olduğunu anlatırken konuşmuştuk Sevde, hatırlıyorsan.
Evet.
İşte bir hayvanın ne kadar büyük bir hayvan o kadar aslında fayda olarak küçük bir hayvana göre daha az faydalı.
Hı hı.
İşte bir şey, bir şey dışarıdan çok görünüyorsa ona bakmayacaksınız. Mesela şey derler biliyor musun? Çok özür diliyorum. Türkçe bir atasözü, e, deyim deyim olsa gerek. E, havlayan köpek ısırmaz.
Köpek ısırmaz.
Ya bu ne demek?
Dışarıdan çok saldırgan, çok bir şey yapacakmış gibi duruyor ama.
Görünüyorsa yapmaz diyor. Yani e, halbuki öyle değil. Biz öyle bilmiyorduk. Değil mi? Yani çok havlıyorsa herhalde şimdi gelip beni parçalayacak diye.
Evet.
Ya benim e, bilgime göre, değil mi?
Hı hı.
Bilgi dağarcığıma göre.
Evet.
Ama diyor ki sistem sana bu kadar fazla yapıyorsa korkma. Peki bir tane daha var ama bu atasözü bence. Sessiz atın çiftesi sert olur. Doğru mu?
Evet.
Yani at böyle sakinse, çok hareket etmiyorsa, çok böyle saldırgan değilse bir tekme vurur sana.
Ne kadar çok örnek varmış aslında anlamamız için.
Evet. Yani bir şey dışarıdan hiç görünmüyorsa da içeride çoktur. İşte çok sakin, çok sessiz, başına vur ekmeğini al bir insan varsa korkun ondan.
Kesinlikle.
Bakın katiller, cinnetler hep bunlardan çıkıyor. İntiharlar bunlardan çıkıyor, sessizlerden.
Yani e, veya işte bir anneler çok yanılıyor burada bu arada. İşte bir oğlu var çok haşara, böyle çok e, şey sesli bir çocuk, yaramaz bir çocuk.
Ne konuda? Hmm.
Ay bu hayırsız evlat. Böyle çok böyle yağlı ballı bir çocuk da vardır. E, ya bu da hayırlı evlat ama zor zamanda bir bakar ki bu kendini düşünüyor.
Tam tersini konuşuyor.
O her şeyini feda edecek dereceye gelmiş.
Halbuki tam tersi görünüyordu.
Halbuki görünüşü tam tersi. İnsan ölmeden önce bunu mutlaka görecektir. Özellikle sekarat halindeki anne babalar, yani sekarat halindeki ne demek? Yani ölüm üzere olanlar.
Hı hı.
Ee, bunların hepsini çok net görürler. En sevdiğim, en değer verdiğim evladım bu. Bir de bu hiç değersiz gördüğüm evladım bu. Bu bana bakıyor şu anda, evet şu da o da miras kavgasına düşmüş.
Ve onun pişmanlığını yaşarlar. Ya.
O yüzden bizler arkadaşlar şunu iyi anlamalıyız ki bu e, görüntüsel olarak da böyledir, duygusal olarak da böyle, böyledir. Dengede bir durumdan bahsetmiyorum. Hani biraz mütevazı, biraz e, gösterişli bir denge vardır. Onu, ondan kastım değil. Ama siz bir yerde bir şeyi fazla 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 görüyorsanız ve diğer eksik tarafı hiç yokmuş gibi davranılıyorsa bilin ki tam tersidir. Özellikle sosyal medya aşklarında, sosyal medya evliliklerinde, sosyal medya zenginliklerinde görüyorsanız işte bir sosyal medyada bir karı koca sürekli birbirlerini seviyorlar, işte aşk şarkıları, sözler, kalpler, eller, hediyeler, güller, paketler, bilin ki bunun arkasında çok ciddi bir öfke, nefret, sevgisizlik, zalimlik vardır. Bana bir video gösterdiler. Hocam bu videoyu gördünüz mü diye baktım. İşte böyle her yer gül. Her yer böyle gül. Çok ayrıntı vermeyeyim şey olmasın. Ee, işte kadın da şey, ah işte benim kocam, eşim neler yapmış bana falan. Ee, onlara dedim ki bu video çekilmeden önce neler olduğunu biliyor musunuz? Ve çekilirken kaç defa tekrar tekrar kapatılıp olmadı diye bağırılıp kıyamet kopartılıp tekrar şöyle bakacaksın, şöyle güleceksin. Niye gülmüyorsun bir adam? Ben size bunları buraya koyun demedim mi? Sesleri duydum yani. Videonun arkasındaki sesleri duydum yani. O videoda adamın gözünden ruhunun sesini duydum. Defalarca bağırılmış adama. <laughs> Elini şöyle uzatacaksın, bana şöyle bakacaksın. Yani ne diyelim, ne diyelim, ne diyelim. İnanmayın. Çok fazla görünüyorsa hiç yoktur. İşte hocam şu an şu an çok mutluyum, o yüzden çektim burayı paylaştım ya da aşkımla çok mutluyum çektim paylaştım. Çok mutlu olsaydın çekip paylaşmak aklına gelmezdi. Bir yerde sıkılmışsın. O yüzden birazcık bu dışarıdan görünenin aslında başka şeyleri bastırmak olduğunu, gizlilikleri ve açlıkları bastırmak olduğunu bilin.
O bazı videolar izliyorsunuz, çok eğleniyorlar insanlar. Her gün farklı tatillerde, farklı kumsallarda, farklı mekanlarda, farklı restoranlarda yemekler yiyorlar. Bilin ki açlar. Bir dilenci kadar açlar. Yedikleri çoğu yemeği kusmak zorunda kalıyorlar. Kullandıkları ilaçlardan bağımsız yaşam sürdüremiyorlar. Peki bu videodan ne ders çıkartalım? İnsanların davranışlarına ve söylemlerine göre değil, kendi ferasetinize göre bir değer biçmelisiniz. Bu bir. İkincisi, bu bilgiler sadece diğer insanlara karşı nasıl davranacağımızı değil, bizim kendimizi nasıl dengede tutacağımızı ve dışarıdan nasıl göründüğümüze dikkat etmemiz gerektiğini, kendi ayarlarımıza ayar vermemiz gerektiği içindir. Ben neyi aşırı yapıyorum ki ve bu içeride hiç yok? Ve ben bir şeyi hiç yapmıyorum ki bu içeride çok var. Bu beni hasta eder ve bu beni hak ettiğim her şeyden alıkoyar. İnşallah Rabbim hak edişimizin getirisiyle bizlere dengede ve ayarlı bir yaşam nasip etsin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.